Erik mi lan bu? Ne bu?
Öpüyorum ama.
Hayır hayır, bir şarkı Efe'yi yerdin burada. Görüyorsunuz değil mi?
Efe'yi ben de ya.
<laughs>
Gerçekten ben ama anladım.
Yiğit hayatının kalanına burada mı devam edecek
Bu yayını sürdüremeyeceğim.
Ben gayet sana iyi davranıyorum.
gibi?
Bunu asla kabul etmiyorum. Beni böyle çekmiş olman.
Aman döne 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 yar geliyor.
Yar geliyor.
Teşekkürler.
Bu kadar.
Hadi.
Amin.
Aleyna merhaba demedin.
Merhaba.
Hindi vurdum.
Aleyna merhaba demedim.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Nereye kadar?
Evet.
Tanıdınız değil mi?
Twist chocolate.
Merhaba.
Chocolate.
Ne yapıyorsun?
Tavuk yapacağım.
Teşekkürler.
Yandım döne döne döne.
Sana kalmış.
Ah, Ay ay. Ay.
Yiğit düştün zannettim ya.
Tamam bunu Emre.
Ay.
Efendim.
Nar gibi doğranacak bir tane.
Hadi çöpleri çık.
Çöpleri mi çıkartayım, ver.
Hadi.
Nerede?
Öyle değil de.
<laughs>
Baksana şunlar.
Gerçekten kırıcı.
Ve tuttum.
Ama ben hadi gel beraber çıkartalım gibi düşündüm.
Yok bir şey.
Sonra hani çöp, ben çöpüm gibi bir şey olduğunu anlayınca üzüldüm. Kendini niye böyle yaptın ya? Hayır saçmalama.
Ben bir şey yapmadım. Sen bana böyle bir muamele yaptın.
Sen iyi misin?
Bu kadar insanın içinde çok utanıyorum şu an.
Tamam. Hayır. Peki
Efendim?
o kadar yayın açtık artık. Yeter değil mi? Bu kadar.
Ne konuda?
Bilmem.
Senin, senin tüylerin vardı artık yoklar.
Dur ya, ben ben dışarıda oturacağım, yayında biraz sohbet edeceğim ya.
Ben de değil.
Gel.
Ben merhamet.
Hırkasını kendim giydim eynime. Arı namus. Burada durur mu? Durmaz tabii ki. Usta bizim hayalleri siyah poşete gör, koy, kimse görmesin. Teşekkürler. Herkese yeniden merhabalar. Kaldık baş başa. Yayından çıkan insanlar pişman olacaklar. Bu çok iyi bir yayın çünkü. Metin Pılıs hoş geldin. Emre video yaptım seninle Cemre'ye bakmadın. Kral ben görmüyorum öyle şeyleri maalesef ama Cemre atıyor bana. En dibe vurdum of. Ayhan sağ ol. Teşekkürler. Ayhan'ın bir şeyi galiba bu. Teşekkürler. Akşam da yayın yok. Her zaman yayın olmaz. Bu yayın işte var şu an. Şu an eldeki yayınlarla idare edelim. Hemen akşam da yayın yazıyorlar ya.
Akşam açmıyoruz. Genelde sabaha karşı açıyoruz.
Evet. Cemre'ye şaka yap.
<laughs> Hadi.
Bayılma şakası falan yazıyorlar ama.
Bayılma şakası.
Evet.
Bayılsana bir. Bayıl.
Bir de bayıl Feriha.
Bir de bayıl.
Geleceğim mi?
Hayır.
Hayır mı?
Seni izleyeceğim.
TikTok'a da girip izleyebilirdim beni. Dikenlerin üstüne.
TikTok'a girip izleyebilirsen.
Juanlardan en sevdiğin kim?
Hepsi. Ama sadece iki tanesiyle tanıştım.
Vallahi ikisi tanesiyle tanıştım.
İkisi tane.
İk, ikisi tane. İki tanesiyle tanıştım. İkisini de çok sevdim ama Beko çok tatlı bir çocuk bence. Kürşat da öyle tabii ki de ama. Beko belki hani biraz da böyle yaştan ötürü de böyle bir güler, çok güler yüzlü ya.
Evet.
Çok hoşuma gitti, ben sevdim.
Emre genel olarak gülen insanları seviyor.
Ben evet ya.
Bir de alkışlayan insanları.
Odin gel. Gel bakayım bir su içecek mi?
Alkışlayan insanlar evet.
Haha.
Yürüyorum dikenlerin
Ay, bu şehrin
Ben Melamet.
hırkasının.
Kendin gidin.
soğuk değil mi? Üşümedin mi?
Hiç üşümedim. Üstümdeki çok kaliteli bir sweatshirt.
Ya evet ya, çıksın ve hemen alalım artık ondan ya.
Evet ya.
Satın almak istedim geçen gün alamadım.
Beni aramış. Diyor ki of ya nasıl alacağım?
Aradım Cemre'yi.
Diyorum ki sayfa daha
Gerçekten mi?
Evet ne zaman?
açılmadı.
Alınabiliyor bu arada.
Alınmıyor.
Hayır.
Alınmıyor.
Alınmıyor.
Oğlum bize biz onayladığımız sürece alabilirsiniz. Yani istek düşüyor bizim admin sayfada.
Tamam ben senin I B A N'ını atayım, bana getir bir tane.
Hayır.
Niye? Kardeşim destek amaçlı zaten bu arada.
Teşekkür ederim ama şu an değil, hayır.
Her şeyin bir vakti var.
Hmm, yürüyorum dikenlerin.
Üstüne yaralıyam üstüne.
Aa, ne yaptın?
Ne haber?
Buraya mı oturacağım?
Oğlum çok güzel ya, çok sessiz ya.
Evet. Ne yapıyorsun? Filtre mi yaptın?
Hiçbir şey yapmadım.
Fil- Filtre de fitre zekat.
Kendime bakıyorum.
Fitre, zekat, bravo.
İkinci tavaya attım.
Çamur oluyor lan.
Bir tane buradan ne olabilir?
Ne diyor? Ne oluyormuş?
Çamur. Senin de çamur.
Sensin çamur. Hiçbir şey yok bunda.
Ben ben ayakkabılarımı çıkarttım girerken.
Yalan söyledim.
Şu an çıktım buraya ayakkabıyla.
Zaten iki tane erkek terliği var.
Sar bu şey.
Sileriz girerken.
Bizde de var. Bizim benim çantamda da var bu arada. Kendime ait.
Yayını alıp kaçacağım.
Yayın alıp kaçacağım mı?
Kaçacağım.
Kaçsana, belki tren falan atar.
Alaçatı Tren Beach.
Tren beach. Beach beach beach.
Buranın işi ne güzel.
Burada bir insta foto çekilmesin mi?
Çekilsin.
Hepimiz ama dört kişi de aynı yerde çekildi.
Aa evet.
Dört kişi mi?
Hayır dörtlü çekilelim.
Kendimi insandan
Beş kişilik
Ben
saymadım ya.
de var pardon.
kurarım kamerayı, çekeriz.
O diye <laughs> kendimi insandan saymadım kanka.
Odil.
Neyse arkadaşlar, benim yayınım değil.
Bugün en çok Odil yoruldu.
Aşkım acaba sana
Sahibine veriyorum.
Sen zaten kimseyle hiçbir şeyde
da bir Instagram postu çeksek?
Bu halde.
konuşmadın ki.
Ne var halinde ya?
Konuştum aslında bakışarak.
Çok tatlısın.
Hayır.
Onlar böyle anlıyorlar benim.
Şapka takacaksın, arkaya bakacaksın böyle.
Değil mi?
Değil mi?
Gibi.
Viyaklamamadı.
Çiçek varmış.
Yapır. Yapır.
Dikenlerin
Saksı varmış kanka.
Geçen gün
Çiçeği sulamışlar, biti kalmış hep.
viyakladım.
üstüne yaralıyam. Ben bunu bilerek mi yaptım sence?
Sadece orası olmasa.
Ne yap?
Düzenek kurdum.
Yan evde kim kalıyor ya?
Düşüyor ya bu.
Hangi yer? Kanka orası da farklı bir işletme gibi.
Bırakmamıştım daha. Sar bu şehrin en başı.
Evet. Ee, sen hemen seni görünce iki bin kişi daha artmış yayın.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Ormana çıkmaya ne dersin?
<laughs>
Yayın alarmı geldi Cemre'den.
Ha, sensin alarm. Bana bir viyaklıyor diyorsun, bir alarm diyorsun.
Nerede?
Ya. Kıran şakası çok iyi.
Gerçekten ne şakası?
Ne?
Elif Kıran şakası çok iyi ya.
Elif Kıran şakası çok iyi değil mi?
Uf, abi Gora şakası çok iyiydi.
Yani seviyorum.
Sen geç oraya.
Emre niye hiç Cemre'ye sarılmıyor? Oğlum yavaş düşecek.
Of ya.
Gelsene sarılayım sana.
Bana niye hiç sarılmıyor ya? Komutla da.
Enver Hobi.
<laughs>
Endarin Hopen.
Down open.
Yürüyorum
Dikenlerin üstüne yaralıyam, üstüne
üstüne yaralıyam.
Gülesim de geliyor.
Var ya, ormana gitmek istiyorum.
yaralıyam. Çok iyi yorum ya.
Gideceğim galiba.
Şu hasırlardan atla kral.
Kolay değil diyenler var.
Kanka gidelim işte
Kolay değil.
Sus.
Bana mı dedin lan?
Köpeğe diyor.
Köpeğe dedim.
Da susacak gibi değil kanki.
Pardon.
Aşkım ya, bu
Evet.
Ne oldu?
tavuk kızartmayı bana verdin. Ben kesin tavuk gibi kokacağım.
Emre Cemre'ye söyle dedinin devamını okuyamadım.
Kral duş var.
Emre Cemre'ye söyle profilimde son videoya baksın.
<laughs> Yani su var.
Hmm.
Sizi yaptım falan gibi bir şey olma ihtimali yüksek.
Bir dilek söyle bakam.
Dünya barışı diyormuşum ya anlamadan.
Ya of. Şarkı mı lan?
Şaka.
Biliyorum.
Yürüyorum dikenlerin üstüne.
Saçım çok dağınık ya şu an.
Ne yaralıyam üstü, ne yaralıyam.
Yüzüm gözüm...
Sarımsak ve şeyin limonun olmaması bir tık üzdü beni ya.
Ne? <laughs>
Ne mı?
Sarımsak ve limon.
Başka bildiğin şarkı var mı?
Benim yaptığın her şey güzel olur.
Ne yapsam?
Şey.
Her şey.
Ha.
Usandım artık yazmayı.
Göreceğiz. Var yine yolumuza açmaktan üstüne yıldız çaktırdım.
Ne?
O, kanka o kimi? Gülben Ergen'in şarkısı o.
Sürpriz sürpriz. <laughs>
Sürpriz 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 aşkım.
Adımızı göklere yazdırdı.
Yazdırdım.
Aha.
Üstüne yıldız çaktırdım. Devamını söylesene. Ben niye mal gibi Of ya.
Bilmiyorum ki ya.
Sonra niye eşlik etmiyor? Ettiğimde...
O zaman bu şarkıyı size ithaf ediyorum.
Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sar sen.
Işığım ol beni sarsen. Geceler beni gizler.
Günler izler, kalbimde
Kalbimde.
Kalbimde seni o gün gördüm, gördüm, gördüm.
seni o gün gördüm.
İlk bakışta öldüm ve eridi gönlüm, yetiyorsa ömrüm.
Teknede öldüm ve eridi gönlüm, yiyorsa gönlüm, ömrüm, ömrüm.
Şarkıyı ezberler.
O da senin olsun gibi söndüm seni görünce.
Mum gibi söndüm seni görünce.
Ne oldu biliyorum.
Parlar.
Sen söyle kolay değil, hadi bakayım.
Sözlerini söylesen de yeter hadi.
Ba- baştan ama.
Ha?
Hayır en baş.
Hadi.
Benim kadar söyleyebilecek misin?
Ver baştan. Söyle bir başını söyle.
Gitmek.
Ver baştan yine Halduns, teşekkürler.
Haldun Dorman. Pardon.
Ver baştan yine sar baştan her gece.
Gitmek.
Ha, ne oldu? Gülben Ergen o.
Evet git. Ben verdim gitmek.
Söyleyemem kanka, hayır.
Yazıklar olsun.
Söylerim ama yayından sonra söylerim.
Hayır,
Ya bırak ya.
Ben
sözlerini söyle.
Tamam
senin kulağına söylerim.
Tamam,
sözlerini söyle sadece.
Kral şeyde mi?
sözlerini söyle.
İkinci sınıfta mıyız?
<laughs>
Sizin kulağınız, hocam sizin kulağınıza söyle.
Sadece size.
Ayakta söyle ama böyle sallanarak söyle. Hadi.
Hayır Emre.
Sözleri.
Ne oldu? Burada on nokta bir K, on nokta beş K insan oldu. Burada on bir bin kişiye neredeyse bana, bana, sen, sen bana demedin mi?
Bana. Bana böyle siyah.
Biz seninle şey gibi, o çocukla martı gibi olduk ya <laughs> karşılıklı.
O çocukla Martı.
Ne o?
O ne?
Edis'in şarkısını söylenir.
Şey işte ya.
Ne?
<laughs> Edis'in şarkısı değil mi?
Oğlum. Hayır, çocukla martı yok mu ya?
O çocukla mı? Ne? Yok.
Aa,
Eşarbını yan bağlama.
Ha, eşarbını yan bağlama.
Göz eşarbını yan bağlama.
Eşarbını yan bağlama.
Yani ben
Tüm
Eşarbını
bilmiyorum ama.
ambiyansı bozuyoruz galiba.
yan bağlama.
Burada habitattaki nasıl bilmiyorsun, biliyorsun.
Bunu yan bağlama.
Bil... Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Alo.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yiğit sallanıyor. <laughs>
Ne?
Ne oldu?
Hı. Bu tarafa gelmen lazım.
Bir şeyiz şu an.
Hayır, yanlış yapıyorsun.
Böyle Nat Geo Wild'da böyle kamera bırakıyorlar ya doğaya. Gidip böyle bakıyor hayvanlar.
<laughs>
Kalsın lan.
Ee, bu ne falan gibi.
Ee, bu ne mi?
Ya bu ne?
Ee, bu ne?
şey yok mu aspiratör?
Ne?
Forvet mi o?
<clears throat> Emre şarkı söylesin gitarla diyorlar.
PlayStation kayarmış.
Söyleriz.
Getirseydiniz ben PlayStation'ı getirirdim. Abim evde ağlıyor.
Hayır, biz niye getirebiliyoruz PlayStation?
<laughs> PlayStation'ımı götürdü diye.
Bunu var ya Twitter'da yirmi kere gördüm alt alta şu an o fotoğrafımızı. Arkadaşlar kulak sıvım kaydığı için.
Göreceksin tabii ki de.
Cemre fark et ne olur.
Aa, oğlum çok güzel olmuş.
Yürüyorum dikenlerin.
Ben bu şarkıyı bilmiyorum.
Tek sıkıntı sarımsak olsaydı ne güzel aroma verecek
Ben de bilmiyorum.
Olsun, yine de güzel olmuş.
biliyor musun?
Aa, tadına bakılır bu arada.
Vereceğim.
Teşekkürler.
Bakamazsın kardeşim, elli
Sen sus. Sen sus da gözlerin konuşsun.
Konuşsun. Kör müsün peki sen şu an?
Evet. Emre sakalını kes. Uf.
Bir şey söyleyeceğim. Ben yani refleksle sürekli böyle yapıyorum. Yani bilmiyorum neden yaptım. Sürekli yüzüne dokunuyorum ya.
Ya ama yani işte çok da iyi bir hareket değil. Ben sana sürekli falan yapsam, <laughs> alakası iğrenç iğrenç şakalar yapsam. Ya ben refleks.
İyi de ama bu, ama bu bir refleks.
Sus sus.
Dur yarısını sen yer misin?
<laughs> Yerim.
Biz getiririm oğlum daha daha bir sürü tavuk var.
Hepsini de yemezsin ya. Sana var ya şöyle baktım.
Çok güzel ya.
Aşırı lezzetli.
Yokum. İşte biraz daha ya.
Elimde ekmek tutsaydım sana öyle bir bakış attım. Onu beğenmişsin gidip bir de.
<laughs> Çok komik.
Köpek bir şey beğenmişsin ya Twitter'da.
Kim yaptıysa çok güldüm.
Emre böyle şeylerden anlıyor.
Evet.
Cemuş.
Evet. Çok sıcak mı?
Yesene. Aa.
Hayır.
Cemre <laughs> kilo et getirmiş.
Şimdi
Oha!
Lokum değil mi?
şunlar da poşetle pişmemiş hal.
Dökülmesin, dikkat edin.
Ya gerçekten bu ne ya?
Yok. Emre!
Hayır Odin.
Odin.
Sen bu ağzından mı düştü?
Hayır.
Hayır, elimden düştü.
Benden düştü oğlum o, benden.
Canım kral tacı için çok teşekkür ederim.
Ben sana ben sana verirken
Aa!
Aa!
düştü.
Ya benim ağzımdan geldi o ya.
Evet.
Ya ıslak mendile siliniyor güzel kral.
Evet. Yıkarız ya. Ne kadar dert ettin ya.
Güzel kral.
Güzel kral ne ya?
<laughs> Kitap ismi bu.
<laughs>
Al. Yiyecek misin?
Ben bun ekran kaydı alan arkadaşlar Cemre'nin üstüme dökme anını bana atabilir mi? Lütfen hepsini favlayacağım. Teşekkür ederim. Yemiyorum.
Yiyecek. Bana bir daha elini böyle... O elini
King. Ya yağ lekesi ya bir de öf ya.
kırmak zorunda kalırsın. Morez'den aldın zaten. Aynısını Trendyol'dan girip şimdi sipariş edebilirim.
Abi yeter artık.
Üç dakikamı almaz bunu yapmak.
Bu benim için özel bir eşofmandı.
Şunu ye.
Biraz çiğdi sanki.
Susarsın belki biraz yerken.
Çiğ mi?
Allah Allah.
Oha, Emre Aslan ve Cemre Solmaz Illuminati mi? <laughs>
Nanay nanay nay nay nanay. Çok güzel hareketler bunlar. Bir
Çok güzel hareketler bunlar.
<laughs> ben şeyim. <laughs> Neyse susacağım. Emre
Bence de.
Baba ben
saç.